Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Enerjisa'nın açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Enerjisa dokuz yüz on iki milyon T L seviyesinde temel olarak net kar açıkladı ve tahminimiz olan sekiz yüz elli iki milyon T L'yi aştı. Çeyreklik olarak yüzde kırk dokuz düşüş göstermiş oldu. Parasal kayıplar daha sınırlı kalmış olsa da artan vergi giderleri belirgin düşüşün ana nedeni olarak da karşımıza çıkıyor. Detaylara bakacak olursak dağıtım segmentine geçen yıl yapılan yüksek yatırımlar, düzenlenmiş varlık tabanı, R A B önemli bir artışa katkı sağladı ve yatırım geri ödemelerindeki yüzde on dokuz yıllık artış daha yüksek verimlilik primleriyle de birlikte operasyonel karlılığın büyümesini sağladı diyebiliriz. Düzenlenmiş varlık tabanı da yıllık olarak yüzde doksan, çeyreklik olarak da yüzde iki artarak elli yedi milyar kırk yedi milyon T L seviyesine ulaştı. Yılın ilk dokuz ayında yapılan toplam yatırımlarda burada dokuz milyar üç yüz iki milyon T L seviyesinde olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi üç yılının ilk dokuz ayındaki harcanan on üç milyar altı yüz yetmiş altı milyon T L'ye göre daha düşük seviyede gerçekleştiğini de söyleyebiliriz. Şirketin izin verilen CAPEX sınırı içinde kalacağı da belirtilmişti. Ayrıca finansal varlıklarda yıllık olarak yüzde on dört artış göstererek otuz sekiz milyar altı yüz elli iki milyon T L olarak da kaydedilmiş oldu. Ortalama borçlanma maliyetlerine de bakacak olursak iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki yüzde yirmi yedi nokta yediden iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde kırk altı nokta bire, bu rakam iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde yüzde kırk beş nokta yedi idi. Yükseliş göstererek finansal giderlerinde yıllık olarak yüzde elli altı artışla dört milyar sekiz yüz yirmi yedi milyon T L seviyesine ulaşmasına neden oldu diyebiliriz. Çeyreklik artış yüzde iki gerçekleştiğini de ekleyelim. Bu doğrultuda net finansal borç tarafı da iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğindeki otuz sekiz milyar dokuz yüz kırk üç milyon T L seviyesine kıyasla iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde otuz sekiz nokta dokuz yüz kırk dört milyar olarak neredeyse sabit kaldı diyerek ekleyelim. Toparlamak istersek şirketin yıl sonu tahminleri de değişmedi. Yıl sonu tahmini olarak kırk ila kırk beş milyar operasyonel kazanç, üç buçuk ila dört buçuk milyar temel net kar, elli beş ila altmış milyar R A B, burada enflasyon muhasebesi hariç olarak belirtilmiş durumda diyelim. Bizler operasyonel kazançlar yıl sonu tahminleriyle uyumlu ve büyüme gösteriyor olsa da yüksek seyreden finansal giderler net kar üzerinde baskı yaratmaya devam ettiğini düşünüyoruz. Ayrıca da son dönemde açıklanan enflasyon verilerinin de piyasa beklentilerini aşmış durumda olması, faiz indirimi beklentisinin gecikme olasılığını da arttırıyor.
Faiz giderleri Enerjisa'nın iş modeli içinde kritik bir bileşen olduğundan dolayı olası bir faiz indirim gecikmesi mevcut durumda borçlanma maliyetlerinin de yüksek kalmasına sebep verecek ve bu süreyi de uzatabileceğini de eklemek isterim. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden sizler de indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.